Merhaba değerli, kıymetli, aziz kardeşlerim. Hepinizi Yüce Rahman'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Asırlardır tartışılan bir konu. Hz. Mehdi Aleyhisselam. Evet, gerek fiziksel özellikleri, gerek ahlakı, gerek ne zaman çıkacağıyla dair birçok tartışma söz konusu. Değerli kıymetli aziz kardeşler, bu videoda Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın hadislerde belirtilen birebir fiziksel özelliklerini, ahlaki özelliklerini ve de Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ne zaman çıkacağına dair birçok bilgiyi paylaşacağız ve dilerseniz sizleri fazla heyecanlandırmayalım ve videomuza başlayalım efendim. Estağfirullah, Bismillah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde Hz. Mehdi'nin gerek fiziksel gerekse ahlaki özellikleri hakkında pek çok tanıtıcı bilgi vermiştir. Hz. Mehdi'nin ahlakının kendi ahlakına benzediğini de bizlere nitekim bildirmiştir. Onun Allah korkusu ve de güzel ahlakını da övmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi'nin evet insanların dünyada ve de ahiretteki kurtuluşlarına vesile olacak çok kıymetli bir kimse olduğunu da bizlere beyan buyurmuşlardır. Son birkaç senedir evet yeryüzüne meydana gelen kargaşalar, zulüm, terör, savaş ortamı veyahut fitneler, hatta kıtlıklar, depremler ve veba türü hastalıklar Hz. Mehdi'nin ortaya çıkışının alametlerindendir. Bu bilgiye sahip olmakta Müslümanları ve de Hz. Mehdi'nin geliş alametleri ve de Hz. Mehdi'nin sıfatları hakkında daha da öğrenilecek ve her yeni bilgi Müslümanların heyecanını daha da arttıracaktır. Değerli aziz kardeşler, Hz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara ahir zamanda Hz. Mehdi'nin ortaya çıkışını müjdelemiş ve Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu müjdeyi Müslümanlara verirken şöyle buyurmuştur.
Bu haber iman edenlerin şevk ve heyecanını arttıran büyük bir müjdedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde beraber İslam alimleri de yaşadıkları dönemlerde ve de günümüze kadar ulaşmış gerek el yazması eserleriyle o zamana kadar ve bugüne kadar bu güzel eserleri ortaya koymuşlardır. Hz. Mehdi'nin müjdesini veren birçok Allah dostu ve alim de yeryüzüne teşkil etmiş ve hali hazırda yaşamaktadır. Değerli kıymetli aziz kardeşler, nitekim Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından övülmüş ve benim ehli beytimden gelecek olan Hz. Mehdi kızım Fatıma'nın soyundandır diye de buyurmuştur. Evet, Hz. Mehdi Aleyhisselam, o nurlu insan, parlayan yıldız, yüzü muhabbet deryası, gönlü aşk, kalbinde bir sevgi, evet avuçların arasında adalet fışkırıyor ve yeryüzüne adaleti yayacak o Hz. Mehdi geliyor. Değerli kıymetli aziz kardeşler, Hz. Mehdi'nin fiziksel ve de ahlaki özelliklerinden de sizlere birazcık söz etmek istiyoruz. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sağ bacağında siyah bir iz vardır. Muhammed bin İbrahim Numani Gaybet-i Numani'de bu şekilde buyurmaktadır. Ebu Besir der ki, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın başında bir ben bulunmaktadır. Ve de Hz. Mehdi'nin iki kürek kemiği arasında da bir ben vardır. Alnında ise yaraya benzeyen bir iz ve de bir ben bulunmaktadır. Hz. Mehdi'nin yüzü öyle güzeldir ki tıpkı Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini de andırmaktadır. Değerli kıymetli aziz kardeşler, Hz. Mehdi'nin fiziksel özelliklerini say say bitmiyor. Çünkü muhabbet bir derya kokuyor. Hz. Mehdi gönüllere kalbini nakşediyor ve muhabbet deryası daha henüz kendisi çıkmadan bütün ümmetin gönlüne nakış nakış işleniyor ve Hz. Mehdi'nin fiziksel özelliklerini saymaya devam ediyoruz. Bir hadisi şerifte ise Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gözlerinin çekik olması ve de kaşlarının kavisli olması beyan ediliyor. Özellikle de sol kürek kemiğinin ve sol tarafından bir yaprak, evet şeklinde bir ben ve de bir iz bulunduğu da apaçık beyan ediliyor.
Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan olan Hazreti Mehdi, biliyorsunuz ki bütün peygamberler birbirinin soyundandır. Hazreti Mehdi de hadislerde belirtildiğine göre bu soydan gelmektedir. Özellikle de halk arasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen kimselere seyit denmektedir. Fakat Hazreti Mehdi hem şerif hem seyyid olacak ve yeryüzüne adalet yumruğunu bir kez daha vuracak. İşte onun nuru ve güzelliği yeryüzünü ve de kainatı mutlak saracaktır. Hazreti Mehdi'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan geldiğini bildiren bir hadiste şu şekildedir. Hazreti Ali rivayet ediyor ki, Resulullah aleyhissalatu vesselam şu şekilde buyurdu. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir gün dahi kalsa benim ehli beytimden, soyumdan bir Mehdi çıkar ve yeryüzünü adaletle doldurur ve onun yüzü nurlu ve ehli beytten ve de soyumdandır buyurmaktadır. O Hazreti Ali'nin soyundan gelecek Hazreti Hasan'ın evlatları arasındadır. Evet aziz kardeşlerim, tabii şimdi Hazreti Mehdi'nin birçok fiziksel özellikleri var. Özellikle bacak uyluklarının açık olması, konuşması, hafif böyle biraz harfleri yerine getirememesi, kekeme olması vesaire gibi birçok rivayetler var. Fakat şimdi biz bu rivayetleri sayıyoruz ya, hani Hazreti Mehdi'nin fiziksel özelliklerini vesaire. Bu videodan sonra birçok kişi Mehdi'yim diye ortaya çıkacaktır. Aman ha, orada da sizleri uyarmak istiyoruz. Şimdi şuraya da bir göz atalım. Bize de hani ithaf edenler var. Yani yorumlarda yahu artık siz de Mehdi olduğunuzu söyleyin de biz de kurtulalım. Ya nedir bu Mehdi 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 videoları diyenler var. Değerli aziz kardeşlerim, bir kere Hazreti Mehdi olmak için yaşımız uyuşmuyor. İkincisi soyumuz uyuşmuyor. Üçüncüsü vücudumuzda hiçbir şekilde iz yok. Dördüncüsü biz bu yolun yolcusu, bu yolun kıtmirleri, bu yolun hadimleri ve bu yolda Allah Zülcelal Hazretleri'nin indi ilahi dinini yayan tebliğ bir muhabbet deryasıyız. Onun için de burada Hazreti Mehdi'yi her daim sizlere anlatacak ve de anlatmaktayız. Şimdi bazı kanallar var, ismini vermek istemiyorum, üzerime savaş açarlar vesaire vesaire. Şimdi bu kanallar evet kendilerini Mehdi ilan ediyorlar ama inanın on binlerce insan da bunları izliyor ve hatta neredeyse tartışma konularını getirmişler buraya. Millet onları Mehdi sanıyor, peşine gidiyor. Gayet siz aslında o kanalları az çok takip ediyor ve biliyorsunuz kim olduklarını.
Ben bir kardeşiniz olarak sizlere şunu söylemek ve bir parantez açmak istiyorum. Şimdi değerli kardeşler, öncelikle Hz. Mehdi'nin YouTube'da işi yok. Hz. Mehdi'nin kanal açma gibi bir derdi yok. Hz. Mehdi'nin çıkıp da ben Mehdi'yim ya da işaretleri bende var demeye gibi bir saçmalık yok. Hz. Mehdi Aleyhisselam bir kere Mehdiliği kabullenmeyecek. Hz. Mehdi Aleyhisselam evet, yani zuhur etmiş, huruç vaktini bekliyor diyor alimler. Hz. Mehdi Aleyhisselam gizliden gizliye bir muhabbet saçıyor. Neymiş efendim? Şimdi bazı kanallar var, yanlarına işte toplamışlar adamları. Orduyu kurduk, hazırlandık, mücadele ediyoruz. Az topluluklarla Deccal'e karşı savaş veriyoruz. Yahu bırakın kardeşim bak. Böyle şeylere dikkat edin. Bakın uyanık olun, akıllı olun ya. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam benim mümin yani kardeşlerim akıllı olanlardır diyor. Yani her söylenilene inanmayın. Kur'an'a gidin. Ayetlere göre, hadislere göre gidin aziz kardeşler. Adamın sırtında ben var ya da uyluğu açık ya da efendime söyleyeyim yüz siması uyuyor, biraz da Allah güzellik vermiş diye. Efendime söyleyeyim sarık, şapka, cübbe, yeşil sarıklar falan. Ondan sonra arkaya siyah sancaklar şöyle böyle. Çık ben Mehdi'yim. Yok ya. Biz de ahmaktık, yedik. Aziz kardeşler, benim kanalı kurmamdaki en büyük neden bu. Bu sahtekarlara karşı da bir nevi mücadele vermektir. Evet, burada devletimiz var, milletimiz var. Sen kimi uyutuyorsun? Sen kimi kandırıyorsun? Tabi buradan da inşallah devlet büyüklerimize de sesleniyoruz. Bu tarz insanlara da fırsat vermemelerini arzı niyazı talep ediyoruz. Yahu Peygamberimiz zaten söylüyor. O benim soyumdandır diyor, çocuklarımdandır diyor. Ve onun haricinde güzel yüzlüdür, nurludur diyor. Genç bir delikanlıdır diyor. Yani şimdi bakıyoruz bu sahte Mehdilere, vallahi hiçbir nur yok. Mümin müminin aynasıdır kardeşler. Alnından tanır, muhabbetinden tanır, özünden tanır. Hazreti Mehdi herkes tanır. Onun için yani böyle bunlara da fırsat vermeyelim. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı birçok konu mevzu bahistir. Evet, Hazreti Mehdi'nin 40'lı yaşlarını sürüklediği zamanlarda çıkacağı da beyan edilmektedir. Şu anda ebced hesabına göre bakarsak Peygamberimizin buyurmuş olduğu ay ve güneş tutulması 1981 ve 1982'de Ramazan ayında gerçekleştiğine göre ve Hazreti Mehdi eğer o zaman zuhur ettiyse, evet bu yüzyılın başı, yani daha 50'ye kadar her zaman yüzyılın başı olarak addedilir. Onun için de daha önümüzde 10 yıl gibi bir zaman dilimi var diyoruz. Bakalım her şeyin en doğrusunu Allah bilir diyoruz. Yani biz yanılamaz mıyız? Peki yanılma gibi durumumuz yok mu? Tabii ki vardır. Bundan önceki alimlerinde vesaire hocalarında yanılmışları olmuştur. Ama onların sevgisi, muhabbeti Hazreti Mehdi'ye erişemeseler de o muhabbete erişmişlerdir. Yani üstünlük öyle Dilde, sözde vesairede değil, takvadadır aziz kardeşler. Bir de şunu söylemek istiyoruz ki Hz. Mehdi'ye tabi olmak için kuru kuruya beklemek bir acizin işidir. Ama Hz. Mehdi'yi gerçekten sevip ona tabi, ona hadim olmak için beklemek bir müminin işidir. Mümin olmak da namazdan, abdestten, Kur'an'dan, hadislerden geçer. Yani ehli sünnet vel cemaat akidesi altında evet bir Allah dostuna, bir mürşidi kamile tabi olmaktan geçer. Bakın onca Allah dostlarımız var, mürşidi kamillerimiz var. Gerek Şah-ı Nakşibendilerin tarikatları, gerek Kadiriler, gerek Rufailer, gerek Halvetiler, gerek Uşakiler, gerek efendime söyleyeyim Şabaniler. Yani bir sürü tarikatımız var. Hak 12 tarikat silsilesi var aziz kardeşler. Yani tabi olalım, mürşidimizi arayalım, bulalım. Ondan sonra da önümüze bakalım, başımıza takalım takkemizi, kılalım namazımızı, alalım sevabımızı. Ondan sonra da şeytana uymamış oluruz inşallah. Yani sürüden ayrılanı ne yaparlar? Kurtlar kaparlar. Maazallah kurtlara ondan sonra yem olmayalım. Evet aziz kardeşler, birazcık bu videoda Hz. Mehdi'nin fiziksel özelliklerini ve de çok önemli bilgileri sizlere aktarmak, paylaşmak istedik ve daha çok anlatacağımız şey var. Evet, her gün her gün Mehdi videosu anlat anlat bitmez. Çünkü Hz. Mehdi'nin muhabbeti bitmez. Haset edenlere zaten sözümüz yok. Onlar 7/24 gelip yorumlarda özellikle de gece yarısı saatlerini tercih ediyorlar. İşte uyuyordur vesaire, yorumlara bakamaz diye. Hiç kusura bakmasınlar. Biz 7/24 neyin ne olduğunu biliyoruz. Çünkü gönül muhabbetine gönülle akıyoruz. Sizin gibi hasetçilikte, kibircilikte bizim işimiz olmaz. Biz çünkü kardeşlerimizi, kardeşlerimiz de bizleri bağrına basıyor elhamdülillah. Aziz kardeşler, bir parantez ve bir dipnot düşmek isterim. Bizim hiçbir tarikatla, hiçbir cemaatle bir derdimiz, sıkıntımız olamaz. Evet, bizim sıkıntımız televizyonlara çıkan ilahiyatçıyım diyen profesörler, dini yanlış yönde yönlendirmeye çalışanlar, ayetleri farklı tefsir haline getirmeye çalışanlar, efendime söyleyeyim doğu tarafından gelmiş ülkede fitne çıkarmaya çalışanlar. Bizim dertlerimiz bunlarla. Bizim Cübbeli Ahmet'imizle, bizim efendime söyleyeyim onumuzla, bunumuzla, Hüseyin hocamızla falanla filanla hiçbir sıkıntımız yok. Hepsini seviyoruz. Bütün tarikatlar bizim, bütün hepsi bizim. Allah hepimizin yolunu açık eylesin. Rabbim bizleri delaletten kurtarıp birleşen bir muhabbet deryasına eriştirsin diyorum. Umarız bu videodan istifade etmişsinizdir. Ha. Muhabbet deryasında kalın. Hepinizin gözlerinden, gönlünden, muhabbetinden öpüyorum efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.